SendeKodYaz.
Projemizi kodlamaya başlamadan önce gerekli kütüphanelerin yüklenmesi ve projemize dahil edilmesi gerekiyor. Taslak kısmından Library ekle seçimi yaparak yüklü olan kütüphanelerimizi görebiliyor ve buradan projemize dahil edebiliyorduk. Burada I R Remote kütüphanesinin yer aldığını görüyoruz ve bu seçimi yaptığımızda kütüphanemiz projemize dahil ediliyor. Sizler de eğer kütüphane yüklü değilse I R Remote kütüphanenizi Arduino I D E arayüzüne yüklemeniz gerekiyor. Daha önceden kütüphanelerin yüklenmesi konusunda anlatımımızı gerçekleştirmiştik. Yine de burada ihtiyaç duyacağımız üzere kısa bir tekrar etmek istiyorum. Araçlar kısmından kütüphaneleri yönet seçimini yaptığımızda Arduino I D E arayüzünde tanımlı, güncellenebilir ve yüklü olmayan kütüphanelerin listesi karşımıza geliyor. Burada tip olarak hepsi, konu olarak da hepsi seçili olduktan sonra arama kutucuğuna I R Remote ifadesini yazıyoruz. Bu ifadeyi yazdıktan sonra arama işlemi gerçekleştirilecektir ve arama işleminden I R Remote kütüphanesini buluyoruz. Gördüğünüz gibi bu if-, kütüphane bende yüklü olduğu için installed ifadesi yer alıyor ve sağ alt kısımda kur seçeneği bulunmuyor. Kurulu olmayan kütüphanelerde sağ alt kısımda kur seçeneği bulunur ve bu kur seçimine tıklamak suretiyle kütüphanenin projenize dahil edilmesini sağlayabilirsiniz. Burada az önce de belirttiğim gibi daha önceden kütüphane yüklü olduğu için install seçeneği bulunuyor. Bu kısmı kapatıyorum. Sizler de eğer kütüphane bulunmuyorsa bu kütüphaneyi bu şekilde yüklemeniz gerekiyor. Kütüphaneyi yüklediğimizde dosya kısmında örnekler kısmına kütüphane ile ilgili örnekler de yükleniyor. Gördüğünüz gibi I R Remote kütüphanesi ile birlikte yüklenen örnekleri burada görmekteyiz. Herhangi bir örneğe tıkladığımızda bu kütüphaneyi kimin geliştirdiği ve örnekle ilgili açıklamalar yer alıyor. Örneğin burada kütüphaneyi geliştiren kişinin Ken Shirriff isimli kişi olduğu ve kütüphanenin iki bin on iki bin dokuz yılında geliştirildiği gibi bilgiler burada yer alıyor. Tabii ki buradaki örneklerden de kod çözücü devrenizi oluşturabilirsiniz. Ancak komutlar uzun olmadığı ve daha anlaşılır olacağı düşüncesiyle kod yazımını kendimiz gerçekleştireceğiz. Kumanda tuş kodlarının okunması için gerekli komut yazımına başlıyoruz. Öncelikle kütüphaneyi tanımlamamız gerekiyor. Bunun için taslak, library ekle ve buradan da I R Remote kütüphanesini seçiyoruz. Bu ifadeyi kendimiz klavyeden de yazarak kütüphanenin eklenmesini sağlayabiliriz. Öncelikle I R alıcımızın Arduino'nun hangi pinine bağlı bulunduğunu tanımlamamız gerekiyor. Bunun için integer türde bir değişken tanımlıyoruz. Değişkenimizin ismine I R alt tire alıcı pin diyoruz ve Arduino'nun iki numaralı pininde I R alıcımız bağlı olduğu için bu değişkene iki değerini atıyoruz. Ardından I R receive sınıfından yeni bir nesne türetiyoruz. Bu nesnemize I R alıcım ismini verebiliriz. Tabii ki buna farklı isimler de verebilirsiniz. Bu tıpkı değişken tanımlar gibi sınıftan yeni bir nesne türetmek anlamına geliyor. Ardından parantez içerisinde hangi pinin kullanılacağını burada da belirtmemiz gerekiyor. Buraya doğrudan iki de yazabilirdik ancak yukarıda değişken tanımladığımız için buraya o değişkenin ismini yazıyoruz ve I R alt tire alıcı pin yazıyoruz. Ve ardından bu sayede alıcı modül çıkışına bağlı olan pinin tanımlamasını gerçekleştirmiş oluyoruz. Ardından decode diyoruz ve sonuçlarla ilgili bir tanımlama gerçekleştiriyoruz. Decode results diyoruz ve sonuçlarımızla ilgili bir tanımlama yapıyoruz. Buna da results ismini veriyoruz. Ardından setup bloğuna komutlarımızı yazmaya geliyoruz. Yani programımız ilk defa çalıştığında, Arduino ilk enerjiyi aldığında yürütülecek komutları buraya tanımlıyoruz. Öncelikle serial nokta begin diyoruz ve seri haberleşmeyi başlatıyoruz ki seri ekrana kumanda tuş kodlarının yazımına olanak tanıyalım. Ardından serial nokta println ifadesiyle kullanıcıya bir bilgilendirme verebiliriz. Burada I R alıcı etkinleştiriliyor mesajını kullanıcıya verelim. I R alıcı etkinleştiriliyor diyoruz ve bu esnada da alıcımız etkinleştiriliyor. Ve bu sayede de herhangi bir buraya kadarki programın yürütülmesinde herhangi bir hata olup olmadığını da kullanıcı ekranda görmüş oluyor. Ardından I R receive sınıfından türettiğimiz nesne ile ilgili burada bir tanımlama yapıyoruz. I R alt tire alıcı, alıcım diyoruz nokta. Ardından enable I R in diyerek alıcımızın başlatılmasını sağlıyoruz. Ve bu metot yardımıyla artık I R alıcımız başlatılacaktır. Ve buraya kadar herhangi bir hata olmadığı durumda kullanıcıya alıcının etkinleştirildiğine ilişkin yine bir mesaj yayınlayalım. Yine serial nokta println ifadesiyle kullanıcıya bir bilgilendirme mesajı yayınlıyoruz ve I R alıcı etkinleştirildi ifadesini buraya yazıyoruz. Zira bu komutta herhangi bir hata oluşmadıysa kullanıcı bu mesajı görecek ve alıcıda herhangi bir sorun olmadığını ve sağlıklı bir şekilde çalıştığını görecektir. Şimdi de programın sürekli çalışacak bloğu olan loop bloğuna komutlarımızı yazıyoruz. Burada if ile bir tanımlama gerçekleştiriyoruz. If diyoruz. I R alıcım ki yukarıda tanımlamıştık nokta decode diyoruz. Yani çöz diyoruz ve burada ilgili işaretimizle birlikte results ifadesini yazıyoruz ve if ile ilgili parantezimizi de kapatıyoruz. Ardından if bloğunun da süslü parantezin açılıp kapanmasını sağlıyoruz. Burada parantez içerisinde yazdığımız ifadeyi açıklayacak olursak I R sinyalinin kodunun çözülmesini sağlıyoruz ve bunun değişken olarak bir sonuçta depolanmasını sağlıyoruz. Eğer buradan olumlu bir veri gelirse ki hiçbir veri alınmadığında buradan sıfır bilgisi gelecektir. Bu durumda if bloğu çalışmayacaktır. Herhangi bir sinyal geldiğinde ise bu sinyale ilişkin veri gelecek ve if bloğumuz başarılı bir şekilde çalışacaktır. Eğer sinyalimiz başarılı bir şekilde alınmışsa, yani kumandadan herhangi bir tuşa basılarak bu bilgi Arduino'ya iletilmişse bu durumda ekrana bilgiyi yazdıracağız. Geliyoruz buraya serial nokta println diyoruz ve parantez içerisinde ilgili ifademizin yazılmasını sağlıyoruz. Parantez içerisine geliyoruz. Results diyoruz. Nokta value diyoruz ve bu sayede ilgili verinin ekrana yazılmasını sağlıyoruz. Burada kod çözmenin sonucunu değer olarak ekrana yazdırmış bulunmaktayız. Burada virgülden sonra hex ifadesini yazarsanız on altılık sayı sisteminde tuş kodu ekrana yazılacaktır. Eğer hex ifadesini yazmazsanız onluk sayı sistemine göre tuş kodu yazılacaktır. Ben burada onluk sayı sistemine göre tuş kodunun ekrana yazılmasını istediğim için buraya hex ifadesini yazmıyorum. Ardından devam ediyoruz komutlarımızı yazmaya. Son olarak ir alıcım nokta resume diyoruz ve bu ifadeyle, bu metotla daha doğrusu bir sonraki değerin alınması için I R alıcımızı yeniden başlatıyoruz ki yeni paketler alınabilsin ve verilerimiz kumanda tuşuna her basıldığında yenilensin. Bu işlemlerin her yüz milisaniyede bir yapılmasını sağlamak üzere delay komutuyla yüz milisaniyelik bir gecikme oluşturuyoruz ki bu gecikme de programımızın bu aralıkta doğru bir şekilde sonuç üretmesini sağlayacaktır. Şimdi komutlarımızın Arduino kartına yüklenmesini sağlayalım. Araçlardan Arduino'nun bağlı bulunduğu port seçimini yapıyoruz. Ardından komutların Arduino kartına yüklenmesini sağlıyoruz. Programı kaydetmemiz isteniyor. Kaydet dedikten sonra çalışmamız derleniyor ve ardından Arduino kartına programımızın yüklenmesini sağlıyoruz. Eğer herhangi bir hata yoksa başarılı bir şekilde komutlarımız Arduino kartına yüklenecektir. Evet, gördüğünüz üzere yükleme işlemi başarılı bir şekilde tamamlandı. Şimdi kumanda tuş kodlarının çözümüne ilişkin denememize geçiş yapalım. Şimdi yazdığımız komutlar ışığında tuş kodlarının öğrenilmesi işlemine geçiş yapıyoruz. Öncelikle araçlardan seri port ekranının açılmasını sağlıyoruz ve seri portta hangi tuşa bastıysak o tuş kodunun üretilmesini sağlayacağız. Kumandamızı alıyoruz ve ileri yönlü ok tuşuna bir kez bastığımızda yüz altmış yedi üç yüz altmış dokuz yirmi beş tuş kodunun üretildiğini görüyoruz. Geri ok tuşuna bastığımızda yüz altmış yedi beş yüz kırk yedi yetmiş beş, sol ok tuşuna bastığımızda yüz altmış yedi iki yüz altı sıfır beş, sağ ok tuşuna bastığımızda yüz altmış yedi altı yüz on dört sıfır beş tuş kodunun üretildiğini görüyoruz. Bu tuş kodunun alt kısmında daha fazla sayı basamağından oluşan ve dört yüz yirmi dokuzla başlayan ayrı bir tuş kodu daha üretildi. Bunun nedeni sağ ok tuşuna bir süre basılı tutmamızdan kaynaklanmaktadır. Bu tip durumlarda tek bas, tuşa bir defa basmak suretiyle üretilen tuş kodunu baz alacağız. Yine yıldız tuşuna bastığımızda yüz altmış yedi iki yüz seksen yedi altmış beş, kare tuşuna bastığımızda yüz altmış yedi üç yüz yirmi sekiz kırk beş ve sıfır tuşuna bastığımızda yüz altmış yedi üç yüz sekiz sıfır beş tuş kodunun üretilmesini sağladık. Bizler uygulamamızda yedi tuşu kullanacağız. Bu yüzden diğer tuş kodlarını öğrenmeye ihtiyaç duymuyoruz. İleri ok, geri ok, sol ok, sağ ok, yıldız, sıfır ve kare tuşlarının tuş kodunu öğrendiğimize göre diğer tuş kodlarının fonksiyonları bulunmayacağından bu kumanda için tuş kodlarını öğrenmiş bulunmaktayız. Arduino ile uzaktan kumandalı projelerimizi geliştirirken T V bu kumandası, televizyon kumandası ve benzeri tüm cihazların kumandalarını da kullanmamız mümkündür. Şu anda Evimizde bulunan T V bu kumandasının tuş kodlarını da öğreneceğiz ve projemizde dilersek bu kumandayı da kullanmamız mümkün olacak. Öncelikle araçlardan seri port ekranının açılmasını sağlıyoruz. Az önceki örneğimizde olduğu gibi seri port ekranının açılmasını sağladık. Ardından yine ileri ok tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi yetmiş sekiz seksen iki tuş kodu üretiliyor. Geri yönlü ok tuşuna basıyoruz. elli sekiz otuz altı, sol ok tuşuna basıyoruz. yetmiş sekiz seksen beş, sağ ok tuşuna basıyoruz. elli sekiz otuz beş tuş kodunun üretildiğini görüyoruz. Yine aracımızı durdurmak için sıfır kodunu kullanalım. Bunun için sıfır tuşuna basıyoruz. yetmiş sekiz yetmiş ikiymiş. Yine aracımızın hız artırma ve azaltma işlemleri için de ses artı ve ses eksi tuşlarını kullanabiliriz. Ses artı tuşuna bastığımızda elli sekiz seksen altı, ses eksi tuşuna bastığımızda yetmiş dokuz otuz üç tuş kodunun üretildiğini görüyoruz. Yine burada da yedi farklı tuş kodunu öğrenmiş bulunmaktayız. Dilersek bu tuş kodlarını da projemizi kodlarken tanımlamak suretiyle projemizde bu iki kumandadan birini tercih edebiliriz. Bu sayede farklı kumandalarla da projelerimizi destekleyebileceğimizi kavramış olduk.
SendeKodYaz.